Sarı Kapak'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben Ahmet Zeki ile birlikte. Zeki'nin sesi çok duyulmaz ama o Dungeon Rampage, yani Dungeon Rampage oynayacağız arkadaşlar.
Dungeon Rampage.
Ben öyle tabir veriyorum. Abi bu, bu bize girecek ya. Ana ucu da sivri bunun gı. Anam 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 anam, takma takma bunlar.
Allah belanı. Allah belanı.
Oo, bu ne böyle?
Allah belanı.
Neyle vuruyorum ben?
Abi iki yüz, üç yüz yirmi çaktım birisine.
Allah Allah. Ha vur. Ah vur lan.
üç yüz yirmi bak.
Abi ben birinden dayak yiyorum sanıyordum.
Ben, ben dayak yedim.
Kendi kendime vuruyormuş. Aa bunlar ne? Bunlar ne? Bu kim lan bu?
Abi ben dayak yedim.
on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum kırmadım.
Lan abi.
on beş kişiye saldırdım.
Ben götümü koruyorum.
Aha Zeki seni kurtardım. Ah on beş kişiye saldırdım.
Götümü koruyorum lan. Var ya şuna üç yüz yirmi iki olsun.
Dur.
Aa boşa.
on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum kırmadım. Dur ya.
Abi benim elimdeki taş şey.
Hop. Bu kim lan? Oha yüz elli bir çaktı lan biri.
Abi benim elimdeki kaya üç yüz yirmi iki çakıyor.
Ben ne kadar ezikim ya. Zeki'nin üç yüz yirmi iki çakıyormuş arkadaşlar. Bu arada öyle o. Ben ha, mikrofonu bilgisayar abi kasma ha.
Ya diğerki videoda ben okçuyla gelebilirim de.
Video girince kasıyor. Al işte ya. Al, al bunlar ne? Bok sümüğü ya. Bunlar böyle küçük küçük.
Dinozor.
Bok abi, hayır bok bunlar ya. Ha sümük.
Abi kızda şey var ya. Okçuda. Şey can basma var.
Sümükler var. Sümükler çok kötü ya. Aa yumurta.
Hayır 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 ya. Öf.
Ben mi kırdım diye.
Biliyordum bunu. Ben kırdım.
Ha. Ha sen salaksın.
Tuzak olduğunu biliyordum.
Aa ölüyorum lan. Zeki çık gir çabuk.
Tamam ben kaçar abi. Şşt, oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Ben hiç çıkıp girmedim. Ben hep aynı canla yaşıyorum ve öldüm ya. Çık abi çık çık.
Hayır hayır.
Ben çıktım.
Abi tam da seni canlandırdım var ya.
<laughs> O zaman canım az oluyordu. Ben daha yeni girdim şimdi bak. Full şu an canım.
Abi taktik taktik. Ben öldüm ben.
Evet arkadaşlar bu da bir taktik.
Öldüm ben.
Abi şu an tam ekrandan çekmek zorundayım arkadaşlar.
Ölüyorum ölüyorum. Abi abi ben ölmek zorundayım.
Yani Ahmet Oğuz girebilirsiniz yani, bir istek yollayın.
Benim ölmem lazım.
Ne diyeyim, Ahmet Oğuz Aydın.
Lan götümü aç.
Şöyle benim yakışıklı.
Abi tuzağa bak.
Aa ben yanımdaki çocuğu dövüyorum yanlışlıkla.
Uhu. Uhu.
Aa aa ya al işte ya.
Uhu. Bak ben tek yiyorum.
Al işte. Hani şu haçlı şeyleri var. Abi iki tane dinozor bana pompalıyor.
Abi çabuk gir oyuna.
İki dinozor bana pompalıyor. Bana pompalıyor. Zeki bana pompalıyorlar. Zeki, Zeki hamile kaldım.
Ben
Zeki aa! Aa! Zeki!
ben de öldüm.
Aa!
Bekle ben oyundan çıkıp giriyorum.
Yeter lan. Oo, amına.
Ben oyundan çıkıp giriyorum sen.
Gel lan gel. Çabuk gir, çabuk. Aa, amına, amına, amına. Abi öldüm. Girdin mi? Girdi mi?
Alttakine mi tıklayacağım üsttekine mi?
Sen, sen, bir saniye sen girdin mi?
Hayır alttakine mi tıklayacağım üsttekine mi?
Ne diyor, ne diyor ki?
Ya çift remove.
Üst.
Ya Remove'ymiş.
Oley, profil resmi beğendiler lan. Oha.
Ben geliyorum.
Adam iki kere beğendi profil resmini. Aa, yanlışlıkla şeye girdi. Zeki sen çıktın mı?
Ha.
Salak, ben de çıkmıştım. Salak mısın sen ya? Oğlum bir söyle ya. Gir aynı bölüme tekrardan.
Tamam ben geliyorum. Sen tabi buraya, buralara gelemiyorsun. Evet.
Gerizekalı yedi yirmi dört oynuyorsun.
Ah, oh aşçı geldi.
Oldu. Ha, ben sana giriyorum.
Aşçı geldi abi.
Ben Zeki'ye giriyorum arkadaşlar. Ben Zeki'ye girdim.
Ben arkandan şey yapıyorum ama.
Tamam. Aa, aşçı var lan. İyi. Zeki sakın yazma öyle şeyler. Zeki bak. Zeki bak. Zeki yazma. Zeki tamam, ben de gidiyorum başka. Aa, Zeki Zido. Zeki bu kayıtta şu an.
Tamam tamam.
Zeki bu kayıtta şu an.
Arkadaşlar özür dilerim. E ben girdim.
Lan ne, ben niye çıkıyorum? Ne oluyor?
Abi çıkmıyoruz. Işınlanıyoruz başa.
Ana.
Ve canlandı.
Çıkıyorum sandım. Oo, fullledim canımı.
Bu ne ya?
Oo, dinozor bokçukları.
Lan sen. Abi ben çıkıp giriyorum bir dakika.
Ana dinozoru var. Kertenkele dinozoru var.
Abi ben çıkıp girebilir miyim?
Gir. Benim canım full orada. Ben bir yani millet artistik taslıyorum. Yani o kadar can olunca yani insan biraz ya, anlarsınız.
Ya.
Aa, burada aşçı var. Aşçı! Ana! Ana aşçı bir koydu, ölüyordum lan.
Az önce senin olduğundan çıktım.
Aa, büyücü de var. Ne oluyoruz amına koyayım? Hepsi bana dalıyor.
Abi. Allah bana elektroşok atıyor.
Hepsi bana dalıyor. Lan!
Büyücü bana elektroşok. <gasps> O benim, o benim, onlar benim. kırk bir level'ım kırk bir kere maşallah.
Götüme elektroşok verdiler.
Aynen abi.
Bu neydi? Oha, hamburger lan.
Bitirdik.
Oha, biri B tuşuna bastı. Benim de B açık aslında. Aa, çok hızlıyım şu an. Şu an çok hızlıyım. Uhu, flash.
Az Skype adı vereyim mi?
Skype'a da verme. Altta veririm ben.
Ha, tamam. Zaten benim yok.
Eee şimdi ne yapacağız? Neyse. Ağaçlar ormana.
Açayım.
Hadi sen bir daha gir ya. Kopuyor oğlum abin kopuyor.
Tamam.
Her gün çekiyorum kuru kuru para.
Abi bu şimdi zorlu bölümler.
Yemin et vallahi de.
Üçüncü haritaya geçiyoruz.
Vallahi de. Final boss, final boss. Hadi final boss çıksın var ya bunun adını.
Abi senin sayende ben üçüncü boss'a geçiyorum.
Hadi final boss çıksın derken. Aa, ana bunun me memesi olan karı vardı.
Oha lan. Lan bunlar ne?
Memesi olan karı.
Memesi olan karı.
Abi iki kişiyiz.
Memesi olan karı.
Oyundan sakın çıkmayalım.
O oyundan sakın çıkmayalım dedi arkadaşlar. Ya bir şey. Oha! Oha! Mor bokçuk. Aa dondum lan biraz önce var ya.
Hı. Ateşler var ama. Götümüzü ısıtalım.
Ne ateşi ya? Götüm dondu burada benim.
Aa.
Bir de atletliyim var ya şu an. Üşüdüm.
Abi bana bak, bana bak.
Lan. Oo level up. Level up.
Kaç level'sın?
Level up. Ah.
kırk bir.
Oy oy ben bir level alıyorum. Anam yanıyorum.
Allah götümü kırdı.
Yanıyorum. Oha ya yanan buz.
<laughs> Lan bu ne?
Kaç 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 patlıyor.
Bu.
He za.
Allah şey bomba.
He dey kaç.
Vurunca oluyor.
Oh sürtünü abi.
Hı, e, hı,
Yo ben üstünü sürtünüyorum böyle kedi gibi. Miau miau yapıyorum.
hı.
Aa burada da varmış kaç abi.
Ah patlıyor. Ana götüm yandı.
Ah ah ah. Ana götüm ya.
Ah Allah belanızı.
Oy. <laughs>
Gel lan. Ah.
Haydi Allahu Ekber. Allahu Ekber. Taş fırlatırım kafanıza.
Allah. Ben direkt daldım yalnız.
Üf üf üf. iki F P S'e kadar düştü.
Ne varsa.
iki yüz F P S'ten iki yüz mü lan? yirmi F P S.
Abi ben az, az önce nasıl koydum görsen.
Vallahi görebildiğim o iki F P S var idi. Aa! Oha yanmadım lan.
Oho. üç yüz otuz.
Dibimde bomba patladı, yanmadım. Oğlum bunlara ben bayağı vuruyorum yalnız.
Aha kırk iki oldum.
Zeki ben bunlara yetmiş altı seksen falan vuruyorum, iyi mi?
Ben dört yüz otuz falan.
Ya tamam abi.
seksen bir var.
Tamam. Ha seksen bir mi ezin tekisin lan, benim doksana kadar çıkıyor.
dört yüzü vurayım abi.
Ha demir kutu aldım. Ana şimdi bana da alıyorlar.
Az önce öyle pompaladım ki. Mora kaçtı.
Ah Zeki öldüm.
Abi bin çaktım. Bin bin.
Zeki çıkma sakın, ben çıkıp giriyorum.
Tamam ben zaten geçiyorum. Hayattayım. Kaçın. Lan, lan bu beni tuzağa düşürüyor.
O Allah.
Lan kralları. Oo.
Gel.
Hı.
Oh.
Ha götüme soktum. Lan o ne?
O krala yüz altmış dört vurdum.
Dondum. Kanka don. Ay kanka dedim abi.
Abi boşa vurdum ya.
Abi götümüze ok giriyor.
Ah kırk dört koydu lan. Aa burada ölü mumyalar var. Bak her şeyi anladım. Ölmüş ama o kılıç nasıl yere saplanmış diyecektim.
Bu telefonu nasıl açıyorsun sen? Yok mu şey?
Evet devam ediyoruz.
Sen de mi çöküyorsun bir yerde oradan?
Dondum.
Ha ha. Yeter lan.
Tamam.
Aa, Zeki gördün mü?
Hı hı.
yedi yüz vurdum. Yalnız ben ölüyorum. Beni canlandırman gerekiyor Zeki.
Şöyle oldu gibi be.
Aa.
Gördün mü kızacık?
Yeter.
Abi ben dondum.
Üf öldüm.
Ben de dondum.
Dur ben çıkıp giriyorum, seni canlandırırım. Çık. Çıktım ki.
Of. Ben ölmüyorum.
Tamam. Ben üç dört kere çıktım bir. Her yerde reklam var ya.
Dondum.
Haydi bakalım.
Virüs var ya.
Abi bir şey keşfettim.
Aa.
Donunca ateşin yanına git. Abi buraya sakın girme.
Dur bre. Evet.
Donunca nasıl ateş yanına gideceğiz? Öyle yerin altında don.
Hayır. Şey kuruyorsun.
Ha?
Kuruyorsun, gel gel ben.
Nasıl donacaksın ki?
Gel gel.
Gel gel.
Gel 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 gel.
Gel gel kızım.
Gel.
Mal mısın ya?
Abi şunlardan bir tanesini kır ve kaç.
Oha.
Seni içeride bırak.
Ya bana bir şey yapmıyorlar ki.
Abi benim silahla tek yiyorlar.
Benim de beş altı vuruyorum öyle ölüyorlar.
Yalnız üç yüz, üç yüz yirmi üç çaktım az önce. beş tane mi?
Normal silahla mı? Hep, hep böyle vurdun.
Ya şey, e, Z'deki.
Ah, onları ben alacağım.
Kırılmıyor.
Gerizekalı o zaten öyle duvar. He, za işte. Seni trolleyip kaçtım.
Ama buzlu. Allah belanı.
Za işte. <laughs>
Oo, kaç bas.
Aa burada ateş var oğlum.
Oh.
Oo.
Yeme benim.
Yeme.
Yeme abi.
O o o pompalamasyon.
Sıkıştık.
Bu benim misyon.
Oh, oh.
Apozisyon istemez.
Hı, hı.
Aa dondum yandım. Dondum yandım. Ne oluyor kız?
Ara.
Oh, öldürüyorum ben.
Ha, seni orada bırakıp kaçayım ben aradan.
Tepeden burası.
Hı, sen kaçan. Kork. Bak ben.
Ben şuralarda bir gezineyim.
Gel lan.
Ne güzel yapmışlar ya. Kim yapmış burayı Zeki?
Oyunun yapımcısı.
Çok zekisin ha ama. Oyunun yapımcısı dedi bu arada tekrardan.
Hadi.
Aa biri bana dalıyor. Sen kimsin lan?
Abi kara girince buz oluyor.
Ha?
Aa.
O nasıl oluyor ya?
<laughs> Ay yardım et, yardım et, ölüyorum.
Kara nasıl girdin sen? Tamam geldim. Hemen ağlama.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Şurada bir şey var, görmüyor musun? Oo!
Ben onların yarısını öldürdüm.
Yarısı mı?
Yardım et.
Evet.
Oğlum bunu üç katıydı la bu.
Of, of, of. La sekiz vuruyorlar.
İttifat ettim sana. İttifat ettim düşün yani.
Beyazlar sekiz vuruyor.
Oha veyak deyince ne oluyor? Vik vik. Vurdun ama vuramadım onu.
Aa, aa, arkamda ordu var abi.
Ne ordusu?
Ordu var. Gel gör.
Yeni çer. Oğlum. Tek kişilik orduyum lan ben. Tek kişilik ordu. Aa, puf. Uy bir koydum beş yüz vurdu. Şaka yapmıyorum.
Hı, aa, aa, aa.
beş yüz vurma. Oo güzel öldürdüm yalnız biraz önce.
Olsun.
Gel lan. Gel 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 gel.
Uuu, dört yüz oldu.
Sen ooo üç yüz vurdum.
Aa, dondum.
üç yüz iki vurdum. yetmiş altı vurdum.
Soğuyorum.
yetmiş yetmiş altı yetmiş altı.
Au.
Ay şu aradan geçemiyorsun ya bak. Gel be. Şu aradan geçemiyorsun ya, ona çok gıcık oluyorum ya.
Evet.
Aa, şunu, abi ben şunları merak ettim ya.
Aa, paralar. <laughs> Ha bunlar kolay ya. Tek tek gider bunlar.
Her gün vuruyorum guru guru gubara. Her gün çek.
Ha sen orada takıl, ben dövüşüyorum.
Ana ya ben burada şey.
Abi. Uhu, mavi san.
Ah!
Abi gel gel bak.
Oha.
Benim yanıma gel.
seksen sekiz vurdu.
Benim yanıma gel.
Hayır.
Orada dursun be, orada dursun.
Mavi sandık buldum.
Oo Zeki.
Tamam ben mavi sandığı öldüm.
Oğlum Haçlı ordusu koşturuyor. Oğlum Zeki gelirsen ölürsün.
Ya hiçbir şey olmaz.
Gel gel mal.
Hop.
Zeki kovalıyor. Oha adam.
Oo, yo.
Oo.
Lan bu ne? Gel lan, yaktım sizi oğlum.
Aa bende de vardı. Oo.
Yaktım sizi.
Oğlum.
Aldım.
Düş düş salak. Gir çık çabuk, gir çık, ben de öldüm.
<laughs> Tamam sen sakın çıkma.
Tamam. Girdin mi?
Bekle geliyorum.
Bekle geliyorum.
Geliyorum.
Girdin mi?
Girdim.
Vaa ben de çıktım.
Ee, ah. Hemen sonra sabah.
Sen beni doğutturma, ben çıktım girdim.
Tamam tamam. Fulcan. Lan. Canım öyle bir azaldı ki şimdi.
Videonun, videonun adını doğut. Oh oh oh.
Gir gir çabuk gir.
Girin girin. Canım yetmiş altı la. yetmiş altı demeyeyim de yetmiş altı gibi bir düzeyde.
Fake.
Oğlum boşuna harcama lan onları.
Abi doluyor ki kendi kendine.
Büyü gerekmiyor mu onun için?
Ya.
Nasıl gerekmiyor? Zek sen de cana bak ya.
Dolması gerek.
Ay yemiş onu şey değil mi? Ah. Her geçimde vuruyor ya.
Paralara.
Bug oluyor. Geçsem bile vurdu gösteriyor. Ya al işte. Al al.
Al yarısını.
Doğrup doğrup salıyorlar bunları. Doğrup doğrup salıyorlar. Sonra başımıza bela oluyor.
Hadi be.
Al beş vuruyorum, beş beş. Bak hatta ben beş yiyorum lan. Ha kaç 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 gel kaç. Geç. İlla dayak yiyeceksin. Gel gel.
Şu an ben orada düğmenin yanında bekliyorum.
Babana gel. Babana gel. Oha. Oha.
Tamam sen gir çık.
Üçü aynı anda koydu.
Tamam sen gir.
Tamam beni canlandır. Ve canlandır.
Öldüm abi. Ölüyorum ölüyorum.
Tamam çıkma sakın. Çıkma. Ben çıkıp giriyorum seni.
Ah öldüm.
Sen de çık gir şimdi. Giriyorum. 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 Girdim.
Ha sen beni canlandır ya.
Çık gir. Hayır. Çık gir. Canım.
Hayır lan.
Canım full olsun. Oo, koyuyorlar Zeki.
Yasin'i.
Çabuk.
Ah tamam geliyorum.
Aa Zeki geliyorlar kız.
Bak nasıl.
Oh oh uh, oh oh.
Abi tamam.
Pam palama sam.
Oo, biri benim sayemde öldü. Ama ben hep eksi yetmiş altı veriyorum ya.
Lan büyüm bitti ya.
Öldürdüm.
İlk defa mı?
Evet galiba.
Ben kaç kere öldürüyorum. Gel lan. Olsun.
Oh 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 oh.
O benim, o benim. Gel lan. Bak bak nasıl duş. Bak hırsız ya.
Ne hırsız mal, daha ölmedi ki.
Aa büyü lazımmış.
Aa ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm.
O benim lan, o benim. Bir tane daha var.
Bu ne, bu ne, ben öldürdüm.
Abi bir tane daha var.
Bana ne, ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Sen açtın mı onu? Bitti mi lan oyun? Ay yine yazı yazıyor. <laughs> Ben şu anda savaşıyorum abi.
Ha, okudun değil mi?
Ha öldü el işte. Ya tamam yazma. Ben de şunu yazayım.
Za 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 za. Hadi boşuna özel gücümü harcayayım. Ve düğmeye basarak kapıyı açan Ahmet.
Uhu victory.
Vicidori.
Victory.
Vicidori. Aa, frendim. Ah, frendim.
Abi ya.
Aa, ben mi level atlamışım?
Hı hı. Ben kırk ikiyim.
Za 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 za.
Hadi gel.
Çıktım lan.
Az sağ ol valla benim bölümleri geçiyoruz.
Eyvallah.
Gel gel. Bu daha zor. Gel benimkine gir.
Neyse arkadaşlar, bu video burada yeter. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı veya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir de Facebook'u gördüğüm gibi Facebook'tan da bana arkadaşlık yapıp benimle ilgili konuşabilirsiniz. Bana yorum yapabilirsiniz.
Abi geliyorum.
Yani özelden bir şeyler söyleyebilirsiniz bana. İyi günler, iyi oyunlar. Hadi arkadaşlar. Evet, bu kadar. Bu kadar.